Biliyorsunuz Ünye'de üniversite yerleşkesinin bulunduğu bölgede METİP alanı, yani mevsimlik işçilerimiz oralarda ikame ediyordu. Şimdi orada üniversite yerleşkesinin başlamasıyla birlikte ilçede bir METİP alanına ihtiyaç doğmuştu. Bununla ilgili çalışmalarımızı daha önceden başlamıştık. Gene Orman Genel Müdürlüğümüz ve Bölge Müdürlüğümüzün de destekleriyle bir özellikle yer alanı anlamında belirtmek istersek şu andaki konkesör şantiyemizin bulunduğu bölgenin hemen üst tarafında Orman Genel Müdürlüğü'ne ait olan bir kısmın Ünye Belediyesi'ne tahsisiyle ilgili çalışmamızı yürütmüştük. Buradaki tahsis işlemlerini gerçekleştirdikten sonra METİP alanının oluşturulmasında o bölgedeki müştemilatın yapılması noktasında Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımıza bir dosya sunduk. Bunun çerçevesinde onlar da çalışmalarını yürütüyorlar. Türkiye genelindeki taleplerin genel değerlendirmesiyle birlikte özellikle Karadeniz'de hazine yerlerden ziyade belli bölgelerin Orman Genel Müdürlüğü'ne tahsisli yerler olması münasebetiyle mevzuatın içerisinde Orman Genel Müdürlüğü'nden tahsisli yerlerde de bu çalışmanın yapılabilmesiyle ilgili mevzuat değişikliği noktasında fikirlerini beyan ettiler bizlere. Onunla ilgili çalışmayı yürüttüklerini ve akabinde de burada yapılan müştemilatla ilgili destekleri noktasında da çalışmaların Nisan ayı içerisinde bir yönetim kurulu toplantısıyla birlikte gündeme alınacağını ifade ettiler. Biz de bununla ilgili süreçteki bu ilçemizdeki METİP alanının önemini, o bölgedeki şu anda yapılması gereken işin aciliyetini ifade etmek adına değerlendirmede bulunduk. Gençlik ve Spor Bakanımızın Ordu ilini ziyaretinde ilçemizde 6 tane semt sahası, bir tane de yarı olimpik yüzme havuzuyla ilgili bir protokol imzalamıştık. Semt sahalarımızdan 3 tanesi tamamen tamamlanmak üzere son noktaya geldi. Diğer 3 tanesi daha sonradan ihale edilmişti. Biliyorsunuz mevcut piyasa şartlarından dolayı yaptığımız protokolün dışında maliyetler oluştuğu için burada bir ek protokol yapılarak yeniden bir ek bütçenin sağlanmasıyla ilgili Spor Toto Teşkilat Başkan Yardımcımız Metin Ayvazoğlu Bey'i ziyaret ettik. Oradaki o durumları kendilerine ilettik ve onlar da bize yöntemi noktasında ve müracaatlar noktasındaki takip edeceğimiz o prosedürle ilgili değerlendirmelerde bulunduk ve inşallah biliyorsunuz zaten semt sahalarının diğer kısmı ihale edilmişti. Şimdi inşallah yarı olimpik yüzme havuzunun da projesi tamam. Onunla ilgili de KİK'ten inşallah ihale gününü alarak onun da ihalesine çıkacağız Allah'ın izniyle. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Milli Emlak Genel Müdürlüğü'ndeki ilgili genel müdür yardımcımızı ziyaret ettik. Ünye'de biliyorsunuz geçmişten afattan kaynaklı olan hemşehrilerimize yaklaşık 40'ın üzerinde bir konutla ilgili ihtiyaç vardı. Bununla ilgili hazinenin afatla ilgili başkanlığa tahsis ettiği Yüceler'de bir yer vardı. Bu yerde maalesef istenilen miktarda bir konut üretilememekteydi. Biz de Ünye Belediyesi'ne ait olan Yunus Emre Mahallemizin içerisinde bulunan bir alandaki Ünye Belediyesi'ne ait olan arsayı hazineye, hazinenin de üstüne kayıtlı olan Yüceler'deki yerinde Ünye Belediyesi'ne devriyle ilgili bir çalışma yürütülmüştü. Burada fiyat farklarıyla ilgili bir konu vardı. Orada da o konularla ilgili tıkanıklığın aşılması için orada da değerlendirmelerimizi yaptık ve hızlı bir şekilde oradaki eksiklikleri gidermek üzere ilçemizin Milli Emlak Müdürlüğü'nden de destek alarak oradaki sorunun da çözümüne kavuşmasını bu vesileyle inşallah sağlamış oluyoruz arkadaşlar. Kültür Bakanlığımızı ziyaret ettik. Kültür Bakanlığımızda Kültür Bakan Yardımcımız Sayın Nadir Alparslan Bey'le görüşerek Ünye Kale'mizde dehlizlerin temizlik çalışmaları son aşamaya geldi. Hatta şu anda dehlizin içine raylı sistemin ray kısmı döşenmeye bile başladı. İnşallah raylı sistem çalışarak oranın ziyaret edileceği bir hale dönüştürüleceği için, ama aynı zamanda dehlizlerin bulunduğu noktaya kadar da bir yürüyüş platformunun yapılmasıyla alakalı gene bir projemiz var. Onlar Kültür Varlıkları Kurulu değerlendirmesini yaptı, onayını yaptı. Fakat burada ormana ait olan bir kısımdan geçiyoruz. Bunun da iznini biz direkt alamadığımız için Kültür Bakanlığı'nın bunu alması gerektiği için Kültür Bakanlığı'nın bu izni alarak bize tahsisini yaparak biz de yürüyüş platformunu yaparak hemşehrilerimizin ve misafirlerimizin dehlizlerin bulunduğu noktaya o platformdan çok daha rahat bir şekilde ulaşmalarını temin etmek üzere en kısa zamanda platformu da ihale etmeyi planlayarak ve oradaki o sorunu da gidermek üzere Sayın Bakan Yardımcımızın da desteklerini aldık. Allah razı olsun, talimatını hemen verdiler. Kendilerine buradan teşekkür ediyorum, sağ olsunlar. Ve aynı zamanda biliyorsunuz sadece pandemi sürecinde yapamadığımız festivalimiz vardı. Ünye'nin Ulusal Festivali. Temmuz ayında inşallah bu festivali gerçekleştirirken aynı zamanda Kültür Bakanlığımızın da buna bir katkısının olması noktasında Sayın Bakan Yardımcımızın desteklerini talep ettik. Onlar da uygun gördüler. İnşallah o süreç içerisinde onunla ilgili de bizlere bir miktar olsun katkı sunacaklar, destek verecekler. Onun için de kendilerine şimdiden teşekkür ediyorum. Üniport'un üzerinde bir kütüphane oluşturalım istiyorduk. Onunla ilgili çalışmalarımızı Kütüphaneler Genel Müdürlüğümüz üzerinden yürütmüştük.
Şu anda geldiğimiz noktada oradaki proje bitti. İhale ile ilgili süreç başladı. Zannedersem tarihte yanlış söylemeyeyim ama gene Mart ayı sonu itibariyle zannedersem 29 Mart gibi orası ihaleye çıkılacak. İnşallah kısa zamanda yaptığımızda Ünye'deki AVM'nin üzerinde vatandaşların aynı zamanda eşleriyle çocuklarıyla geldiklerinde hangisinin vakti boşsa canı sıkılmaması için yukarıda çok güzel vakit geçirebilecekleri, aynı zamanda bilgilenecekleri bir kütüphaneyi kazandırmak üzere artık son aşamaya geldik. Onu da inşallah Ünye'mize kazandırmış olacağız bu süreçte. Ben yaşım itibariyle söyleyeyim, bu zamana kadar Mart ayında bu kadar uzun süreli bir kar yağışına ve soğuk hava şartlarına şahit olmuş değilim arkadaşlar. İnanın uzun süredir yaklaşık 15 günün üzerinde hiç durmadan iç bölgelerimizde karla mücadele çalışmalarını yürütüyoruz ve ciddi anlamda da bu hizmeti aksatmadan yürütürken tabii belediyemize de bayağı bir yük getirdiğini özellikle belirtmek istiyorum. Ama biz hemşehrilerimin huzuru, onların konforu ve rahatlığı için hiçbir yükü yük olarak hissetmeyiz. Onların rahatlığı için elimizden gelen gayreti de personellerimizle birlikte gece gündüz demeden ambulans hizmetlerinin aksamaması, cenaze hizmetlerinin aksamaması, öbür taraftan YEDAŞ'ın hizmetlerinin ve elektrik kesintilerinin uzun olmaması adına anında arızalara müdahale edebilmesi için onların da önünde bu hizmetleri yürüterek şehirdeki bütün meselelere yardımcı olmaya özellikle gayret gösterdiğimizi belirtmek istiyorum. Bu vesileyle gerçekten kar mücadelesinde çalışan değerli çalışma mesai arkadaşlarıma bu özverili gayretlerinden dolayı da ayrıca teşekkür bir borç biliyorum ve kendilerine de teşekkür ediyorum. Ünyeliler Derneği'ni ziyaret etmemek olmazdı. Evet, Ünyeliler Dernek Başkanımız İsa Korkmaz ve değerli yönetim kurulu üyesi arkadaşlarını ziyaret ettik. Orada onlarla Ankara'da bulunan değerli Ünyeli hemşehrilerimizle alakalı sohbetler ettik. Gene oradan bakışla birlikte Ünye ile ilgili, Ünye'de neler yapılabilir, neler olmalı diye oradaki oturduğumuz süre içerisinde değerlendirmelerde bulunduk. Gene Adalet ve Kalkınma Partimizin Genel Merkezi'nin Yerel Yönetimler Başkanlığı nezdinde Kültür ve Sanat Kongresi düzenlenmişti. Orada paneller yapıldı. Konuşmacılar vardı. Konuşmacılarla birlikte sunumlar yapıldı. Bir şehre kültür ve sanat yönünden neler katılabilir, neler kazandırabilir, kültürün ve sanatın insan hayatındaki önemi gibi önemli konularla ilgili hem fikir alışverişinde hem de aynı zamanda bilgilendirme noktasında çalışmalara katılmıştık. Onları tamamladık, döndük. Şimdi işlerimize aynı zamanda buradan aynen başta bıraktığımız noktadan daha hızlı bir şekilde, daha gayretli bir şekilde ve tıkanıklıkları aşmış bir vaziyette değerli hemşerilerimize hizmet etmek üzere bugün işimizin başında başlamış bulunmaktayız.